Dini kim temsil ediyor? Din adına avukatlık kimler yapıyor? Şöyle bir gözünün önünden geçir. Onu kimler yapıyorsa gerçek dindar din avukatlığı yapmaz. Dini yaşar, onun şahsında dine heves uyanır. Ha bakın, mümin budur. Avukatlığa başladı mı dincilik yapıyor demektir. Türkiye'de din avukatlığı kimler yapıyor? Bakın, Türkiye'nin en ahlaksızları onlardır. Hırsızlık onlarda. Devleti soyma onlarda. Kamu malı talanı onlarda. İftira onlarda. Temel ibadetleri iftiradır. Yalan, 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 yalan onlarda. Hakka saygısızlık onlarda. Ahde vefasızlık onlarda, ihanet. Kendi kendilerine devamlı ihanet ederler sürekli. Onun için sürekli dincilik dönek üretir. Niye dönek üretir? Dönek hain demektir.